Balonları seviyor muyuz? Harikasınız. Sizinle birazdan balonların sihirli dünyasına ufak bir yolculuk yapacağız. Ama gösteriye başlamadan önce size bir soru soracağım. Parmak kaldırarak cevap veriyoruz. Arkadaşlar, bu dümdüz balonlardan neler yapabiliriz? Aklınıza neler geliyor? Söyle bakalım prenses. Köpek, başka? Kılıç. Kılıç yaparız. Başka neler yapabiliriz? Kedi. Peki bu dümdüz balonlardan Spiderman yapabilir miyiz? Bakalım yapabilecek miyiz? Birazdan sizinle balonların sihirli dünyasına ufak bir yolculuk yapacağız. Ama gösterimi seyrederken kimse yerinden kalkmıyor. Dikkatlice balonlardan neler yapabileceğini izliyoruz. Anlaştık mı? Duyamadım, anlaştık mı? Şimdi başlayalım mı gösterimize? Başlayalım mı? Müziğimiz gelsin ve gösterimize başlayalım.